Hepinize yeni bir günden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ev turunu yapacağım. Ee, evimin birçok eksiği var. Taşınalı bir ay olmadı. üç hafta falan oldu yaklaşık. Onun için birçok eksiğim var. Ee, yavaş yavaş sizlerle beraber tamamlamayı düşünüyorum. Ee, şimdi ev turunu yapayım. Daha sonradan görüşürüz. Evet arkadaşlar, burası benim dış kapım. Direkt koridorumun yanında misafir odam var. Evim üç artı bir. Şu anda odaya giriyoruz. Bu şekilde burada bir e, konsolum var. Bu şekilde göstereyim. Deri değil. E, burası tahta ama deri görünümlü ahşap. E, üzerindekileri Ev Yaşam'dan aldım. Kahramanmaraş e, Trabzon Caddesi'nde Ev Yaşam var. E, bu benim nikah çiçeğim bu arada. Bu şekilde eşimin bana e, evlilik yıl dönümümüzde yazdığı bir not. Bu şekilde arkadaşlar. Bunlar böyle de bir halım var. Benim bütün mobilyalarım ve halılarım Merinos'tan alınmıştı. Bu benim ilk e, düğün alışverişinde alınan halılarımdan biri. beş metrekare halı diye biliyorum. E, odama mobilya almadık ve şu anda ışığı da yok. <laughs> Onun için e, ben ileride mobilya ile beraber e, avize falan da almayı düşünüyorum. Şimdilik geçici olarak oraya e, normal bir ışık gelecek. Onun için buraya mobilya alana kadar başka bir şey koymayı düşünmüyorum. Bu şekilde kullandım, değerlendirdim. Perde benim diğer evimdeki yatak odamdaki perdemdi. Boş kalmasın diye taktım. Dediğim gibi mobilya aldığım zaman hepsi tekrardan değişecek. Şekilde şimdi gelelim vitrinime. Sehpam var. Sehpamdan hiç memnun değilim. Ne kadar silsem temizlesem de böyle lekeler kalıyor arkadaşlar. Darbe izleri var ve bunlar hiçbir şekilde gitmiyor. Çok şey denedim ama olmadı. Tekrardan boyattırmayı düşünüyoruz. Bu şekilde bir model. Ee, geçici olarak üzerlerini kapitoneden örtü diktirmiştim ama şimdi onları da kullanmak istemiyorum. Bu şekilde duruyor. Ee, bunlar benim vitrinimin üzerindeki e, takımımın, yani şu takımımın devamı. Buraya şimdilik koydum. Bu şekilde. Tekrardan camın önüne geldiğimiz zaman böyle ayakları bu şekilde olan bir yemek masam var. Koltukları çok rahat, yani sandalyeler çok rahat gerçekten. Çok severekten ve beğenerekten aldığım bir takım. İyi ki koyu renk almışım bu arada arkadaşlar. <laughs> Ben çok seviyorum. Böyle çok beyaz beyaz mobilya sevmiyorum. Herkesin zevk meselesidir tabii ki de. Ben çok severek ve beğenerek almıştım. Bu üçlü seti de ben çok uygun bir fiyata aldım. Burada Sosyete Home var.
Kültür Merkezi'nin hemen arkasında. Ee, oradan almıştık zaten. Bunları da herhangi bir perdeciden diktirmiştik. Bütün evimin perdeleri bir yerden de ama şu anda onları kullanmıyorum. Birazdan göstereceğim sizlere. Şu açıdan da göstereyim misafir odamı. Bu şekilde arkadaşlar. İnşallah mobilya aldığım zaman daha da düzgün olacak. Şimdi tekrardan buradan ilerlediğimiz zaman bu şekilde koridorum uzun gidiyor. Dış kapıdan baktığınız zaman direkt dümdüz bir koridorum var. Hafif L'ye dönüyor. Bu halımı buraya daha yeni kestirdim. Ee, Kahramanmaraş'ın yeraltı çarşısında sümbüllü halıdan kestirdim. Çok uygun bir fiyata. E, altı şekilde jel olan halılardan ben çok fazla kalın halı tercih etmiyorum. Çünkü zaten e, evimiz parkeli ve doğalgazlı. Onun için gerek duymuyorum. Şu anda vestiyerimin içi çok karışık arkadaşlar. Göstereyim mi göstermeyeyim mi bilemedim. Verilecek gidecek şeyler var. Hatta açayım. Yine de bir göstermeye çalışayım. Ee, üst kısımda botlarım var. Ee, burada dışarı falan hani öyle bir balkona falan çıkarken taktığım genelde e, gömleğim falan var. Burada anne bebek bakım çantam var. Bunu hepsi buradan getirmiştim. Çok da e, kullanışlı bir çanta. Eşimin e, yıkadığım dükkan havluları var. Bunları götürecek, götürmesini bekliyorum. Buraya koydum. E, alt kısmında e, eşimin ayakkabıları bulunmakta. Şu sadece benim burada. Çok tozlu, kusura bakmayın, silmeye vaktim olmadı. Şurada iki tane sadece topuklum var benim. E, ve burada günlük giydiğim babet tarzı bir ayakkabım var. E, bu şekilde arkadaşlar. Bu kutuda ben bir e, çiçeklik almıştım. Ama e, içindeki ahşabı eğri çıktı. Onun için iadeye ya da değişime gidecek. E, hemen vestiyerimin yanında bu şekilde bir anahtarlığım var. Ben anahtarlık kullanmayı çok seviyorum. Yoksa anahtarı sürekli kaybediyorum. Şimdi bu bölümünü açalım. Bu şekilde arkadaşlar. Burada daha e, ıvır zıvır aletler var. İşte bakım, nasıl söyleyeyim size, tadilat için kullanılan aletler. Üst kısmında kitaplarımız, ben önceki evimde kitaplığım vardı, oraya koyuyordum ama bu evime getirmedim. Kitaplıklarım var. Oğluma mevlüt için yaptırdığım hediyeliklerim var. Kur'an-ı Kerimler var. Bunu da o gün gittiğimiz e, çocuk görmeye gittiğimizde hediye olarak bize dağıttılar. Benim oğlumun de buna benziyor ama çantası yok. Bu şekilde arkadaşlar. Burada benim e, içeri terliklerim var üst bölmede. Altında da kışlık e, içeri terliğim, ayakkabılarım var. En altta da böyle bir yere giderken giydiğim topuklularım var. Ama genelde ben topuklu ayakkabı artık giymiyorum. Tercih etmiyorum. Burada da verilecek perdelerim var. Ben bunları kullanmıyorum. Evime hiçbir şekilde uymuyor. Ee, vereceğimiz birkaç biri var. Onlara vermeyi düşünüyoruz. Biraz dağınık. Kusura bakmayın, dediğim gibi daha tam olarak Toparlayamadık. <laughs> Bu şekilde arkadaşlar. Ee, koridora kapıdan girdiğinizde ilk sağ kapı şekilde benim mutfağım. Mutfağıma girdiğiniz zaman burada bir buzdolabım var. Buzdolabımın yanında çamaşır makinem ee, ve bu şekilde devam ediyor. Şöyle tezgahımın üstü. Ben tezgahımın üstünü çok fazla dolu sevmiyorum. Zaten dar bir e, mutfak tezgah. <laughs> Onun için yani mutfak büyük olabilir ama tezgahım çok dar ve dolap sayım gerçekten çok az arkadaşlar. Onun için zaten birçok eşyam vitrinimde. Bu şekilde. Ee, bu store perdelerimi sosyete pazarından aldım. Ee, bunları da çok uygun bir fiyata aldım. Ben aldıktan sonra zamlanmış sanırım. Hatta yatak odama aldığımda e, zamlı zamana denk gelmiş ama ben eski fiyattan aldım. Ee, burada bir patates soğanlığım var. Çok severek kullanıyorum. Oğlumun mama sandalyesi. Genelde ben masa örtüsü yani bu şekilde bir şeyler sermeyi sevmiyorum. Ama günlük olarak burayı kullandığımız için, yani burada yemek yediğimiz için e, şu an için bu şekilde duruyor. Oğlumun maması falan. Burada benim ayakkabılık diye aldım. Ama asla ayakkabılık olarak kullanamadığım bir dolabım var. İçinde bu şekilde erzak gözleri var. İşte ufak tefek e, cam takımlarım var. Burayı da baharatlık falan olarak kullanıyorum arkadaşlar. E, mikrodalgam var üstünde ve şu şekilde kullandığım elektronik eşyalarım var bulunmakta. Benim birçok ürünüm Beko'nun ürünü. Ee, çamaşır makinem ve bulaşık makinem Hotpoint Aristo'nun, e, buzdolabım Profilo'nun, küçük ev aletlerimin ve ankastre setimin tamamı Beko'nun ürünüdür arkadaşlar. Şu şekilde de göstereyim. Memnun muyum? Memnunum ama keşke bunu cam tercih etseydim. O zaman öyle bir şansım yoktu. Ee, İnşallah ilerleyen vakitlerde değiştirirsem cam almayı düşünüyorum. Fırınımdan ve e, aspiratörümden gerçekten memnunum. Buradan balkona çıkıyoruz. Balkonum daha düzenli değil arkadaşlar. E, hatta şu şekilde size göstereyim. Bu tabure raflardan bir şey almak için kullandığım. E, şimdi çamaşır serdim. Onun için bunlar burada. Ee, burada bebek arabası var. Bunu koyacak yerim yok. Onun için balkona koyuyorum. Kışın ne yaparım bilmiyorum. Ee, bu kasalar kayınvalideme gidecek. Temizlik malzemeleri var. Arkadaşlar buradaki dolabım da benim ee, E, karyolam, eski yatağım. Bunu oğluma yatak yaptırmayı düşünüyoruz şu an. Onun için burada hani zarar görmesini istemediğimiz için üç ayağım falan var. Bunlar da düzene girecek. Buraya yatak yaptıracağız inşallah oğluma. Zaten buradan oturma odasına çıktığını söylemiştim. Eğer beni izlediyseniz diğer videomda. Bu şekilde arkadaşlar. E, halım da benim eski evimdeki halım. E, bunu ben ara koridorda kullanıyordum. Çok az bir kesme işlemi yaptırdım, uyguladım. Ee, burada şu an için kullanıyorum. İleride değiştirmeyi de düşünüyorum. Evimin banyo, tuvalet e, ve mutfağı hariç her yeri parke. Parkelerimin rengini de bayılıyorum. Direkt mutfağın yan tarafı e, benim oturma odam olarak geçiyor. Bu şekilde bir L takımım var. Eğer beni diğer videolarımdan izlediyseniz bunu da görmüşsünüzdür. Halım da o şekilde. E, perdelerim de diğer eski evimdeki perdelerim de. Bunu o zaman orada da e, misafir yemek odamda kullanıyordum arkadaşlar. Burada bir böyle televizyon ünitem var. Yanında bir lambaderim var. Çok uygun almıştım bunu. BİM'de indirime girmişti. kırk liraya almıştım. Hatta annemin hediyesiydi bana. E, benim burada aksesuarlarım vardı. Oğlum e, çektiği için tam e, yürüme zamanında, yani böyle emekleme, yürüme, kıpır kıpır zamanında olduğu için kaldırmak zorunda kaldım. Ama tekrardan oralara aksesuarlar yenilemeyi düşünüyorum. Farklı aksesuarlar almayı düşünüyorum. Örtülerin hepsini kaldıracağım. Şimdi boş durmasın diye koydum. Burada da annemin hediyesi olan bir tesbihliğim var arkadaşlar. Bu şekilde içinde tesbihlik, takke falan var. Peçeteliğim var. Bu şekilde benim misafir e, oturma odamda. E, buraya avize sipariş ettik. Gelecek inşallah. Mutfağa, oturma odasına ve yatak odasına. Bunlar da benim Merinos'tan aldığım takımım. Bu şekilde arkadaşlar. Tekrardan buradan çıktığımız zaman burası Alaturka tuvalet. Ee, şimdi şu şekilde göstereyim size. Bu kapısı ayrı. İnşallah buraya buradan dolap yaptırmayı düşünüyorum. İlerleyen zamanlarda böyle ilerlediğiniz zaman koridorun sonundan hafif bir L dönüyor. Burası benim banyom. Banyomu göstermek istiyorum. Banyom küçük ve dar. Ee, şekilde göstereyim size de. Ama şu an için ben bu dolabı yaptırdım. Banyo dolabını. Böyle. Ve e, duşakabin yaptırdım. Duşakabinin arka tarafı çok büyük değil. Dediğim gibi şöyle dar bir yer. Ama şu an için çok temiz oldu. Kullanış açısından. Arkası bu şekilde dolabın aynalı.
Yani şöyle bir bölmeleri var arkadaşlar. Ee, temizlemiştim ama eşim muhtemelen sabah <laughs> kirletmiş. Şöyle göstereyim, sıçratmış. Ee, burası da temizlik ürünlerini falan koydum. Şimdilik bu şekilde kullanıyorum. İnşallah banyo, e, tuvalet bölümüne de yaptırdığım zaman kullanacağım. Bunu da yeni aldım sosyete pazarından. Ee, sanırım otuz beş e, liraya almıştım. Bu şekilde arkadaşlar, havluluğum falan. Küçük ama bize yetecek kadar. Hiç olmazsa şimdilik düzenli ve temiz oldu. Ee, şimdi şöyle göstereyim. Banyomun karşısı direkt benim yatak odam. Şöyle halım burada da devam ediyor. Hatta önce çocuk odasından bir oğluma bakalım. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar yatak odama girdiğimiz zaman e, direkt bizi karyolam karşılıyor. Karyolamın üst kısmında şöyle fotoğrafımız var. E, perdem de bu. İki mekanizmalı perde. Yeni aldım bunu da. Çok uyguna aldım. E, halılarım da Merinos'tan alınan halılarım. Bunlar da beş yıllık halılar arkadaşlar. E, burada benim mobilyamın, yani makyaj aynam var. Mobilyamın devamı olan. E, ama ben çok fazla makyaj yapmayı sevmiyorum ve makyaj malzemesi kullanmıyorum. Sadece kullandığım e, eyeliner, rimel ve çok hafif de dudağıma ren, e, renklendirici. Onun dışında hiçbir şekilde makyaj yapmıyorum. Düğün falan olmadığı sürece. Şu dönemde zaten düğünlere gidemediğimiz için yapmıyorum. E, burada kişisel malzemelerim var. E, burada bir nikah ve nişan fotoğrafımız bulunmakta. E, çekmecelerimin içi. E, burada zaten çok karışık bir çekmece arkadaşlar. Asla ben düzenleyemiyorum. Düzenleyici dahi aldım ama şu an için böyle karışık ıvır zıvırların oldu. Burada benim hurçlarım, çarşaflarım e, ve havlularım var. Günlük kullandıklarım tabii ki bunlar. Alt kısmında da böyle çarşaflarım falan bulunmakta. Bu benim tüy toplayıcım. Çarşaf üzerine kullanıyorum. Çok da memnunum. Öneririm. Bunlar da benim lastikli çarşaflarım. Böyle. Bu, şu bölüm, şu sürgülü bölüm elbise dolabı arkadaşlar. Bu şekilde göstereyim size. Burada da benim e, bekarlıktan kalma bir kutum var. İçinde böyle oğlumun patikleri falan var. Burası benim elbise dolabım. E, ve ufak tefek çantalarım var. E, ayrıyeten bunu da buraya koymak zorundayım. Çünkü başka koyabilecek bir yerim yok. E, çekmecelerim var. Çekmecelerimin içinde e, ıvır zıvır eşyalar var. Bu şekilde orayı göstermeyeyim.
Bu bölümde de eşimle ortak kullandığımız bir bölüm. Burada e, pantolon askısı, ceketleri var, ütülenecek gömlekleri var. Eşim şu an için gömlek giymeyi tercih etmiyor. İşinden dolayı alt kısmında hurçlarım var. Yazma hurcum, ıvır zıvır hurcum, arkada da yelek hurcum var. E, burada eşimin alt üst e, kıyafetleri, burada da benim <laughs> kıyafetlerim var. Biraz dağınık ama. Hem burada da e, kutularımız var. İşte genelde fotoğraf işte fotoğraf kutum falan. O şekilde arkadaşlar. Bu da benim iğne iplik kutum bu arada. Bu bölüme geldiğimiz zaman şu iki kapak, biraz dar alanım, kusura bakmayın. Yüklük bölümüm. Ee, burada benim yataklarım var. Bu yataklarımın e, örtülerini yıkadık ve çekti. Bunlara tekrardan yeni bir e, örtü nevresim takımı diktirmek zorunda kaldım. İnşallah diktireceğim. Yani zorundayım. <laughs> Diktireceğim inşallah. Zaten çok fazla yatak kullanmıyoruz ama gene de ne olur ne olmaz kullanmak durumunda kalabiliriz. Burada da devam ediyor işte yastıklarım falan filan. Bu şekilde arkadaşlar. Buraya da ben kağıt havlu ve rulo havluları, tuvalet kağıdını falan koydum. Burada benim takılmak üzere olan avizelerim var. Bunlar da ara koridorumun ve çocuk odasının avizeleri. Takıldığında görürsünüz. Bunun içinde de oğlumun bisikleti var. Dedesinden hediye olan. Ee, bura benim halılığım arkadaşlar. Şöyle hatta burayı da size göstermek istiyorum. Burada benim kullanmadığım perdelerim. Belki kışa kullanabilirim. Ee, bunları koydum. Ee, daha sonradan yedek halılarım var. Yedek halı dediğimde aslında ben normalde yedek halı falan sevmiyorum. Çok fazla tıkış tıkış o kullanmayı. Ama mecburen e, diğer iki evimde oraya uygun alınan aslında birkaç halı var. Onların parçaları diyeyim size. Onun dışında zaten benim çok fazla öyle bir halım yok. Arkadaki işte küçük halı, jel halılar. Onun dışında iki tane yapraklı halımdan var. Diğer evimin koridorunda kullanıyordum onları boydan boya. Bu da benim e, diğer evde alınan misafir odam yani olsaydı eğer. Oraya kullanacak halılardan biriydi. Yedekli alınmıştı şu an misafir odama. Ama o koyu oldu. Bu tamamen beyaz. Onun için çıkartmak istemedim. İleride kullanabilirim diye düşünüyorum. Bu şekilde. Buranın da yan tarafında kirli sepetim var arkadaşlar. Şu şekilde size e, perdem Damax desen. Çok severek aldım. Daha yeni kullanıyorum. Memnun kalır mıyım bilmiyorum. Tecrübelerimi sizlerle paylaşacağım. Dediğim gibi halım üç parça şeklinde kullandığım bir halı. Bu da benim yatak odamın e, başlığı. Benim işte karyola, normalde karyolaydı. Yatağım benim yüksek arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Yüksek bir yatak. Benim diğer evlerim dar olduğu için biz baza aldık. Daha sonra o karyolanın etraf kısmı da şu an balkonda duruyor. Balkonda durduğu için de onu biz değerlendireceğiz inşallah ilerleyen zamanlarda.
E, oğluma yatak yaptırtacağız. Bu şekilde arkadaşlar. Yatağımın ölçüsü yüz altmışa iki. E, bir tık büyük yataklardan, standartın üstünde. Ama e, böyle olması daha iyi. Çünkü eşim de ben de biraz deli yatıyoruz. Bu şekilde. Burada da benim aynalarım var. Bu arada lambader, e, bu abajurlarımı diyeyim. Abajurlerimin e, yan arka kısmında fiş yok. Şu anda o şekilde aksesuar olarak kullanıyorum. E, avizeleri takmaya gelindiğinde arkasına elektrik hattı çektirip hem şarj için hem e, bu abajurlar için kullanmak e, istiyorum. Oraya yaptırtacağız. Dediğim gibi yatak odamda bu şekilde arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bu arada bu mobilyamın buraları darbe aldı. Darbe, darbe aldığı için de ne yapacağımı bilmiyorum. Sanırım bir asetatlı kalem varmış. Aynı renkte alırsam boya, boyayabilirmişim. Mobilya eski haline dönüyormuş diye duydum. Deneyeceğim. Hatta birlikte deneyelim. Bakalım bu olumlu bir sonuç alacak mıyız? Çünkü mobilyalarımı çok seviyorum. İnşallah kullanabilirim diye düşünüyorum. Bu arada ben bu dolap için elbise dolabımı sattım. Benim elbise dolabım da vardı. Ben onu sattım. O mobilyamı da çok üzülüyorum. Çok seviyorum ve çok kullanışlı bir mobilyaydı. Çok da memnundum. Bu arada arkadaşlar burada sessiz olmak zorundayım. Oğlumun çocuk odasını gezdireceğim şimdi size. Buradan girdiğimiz zaman böyle küçük bir halı var. Oğlumun yatağı yok. Onun için böyle bir yer yatağı yaptım ona. Ee, şu an için iyi ama dediğim gibi yatak yaptırmayı düşünüyoruz. Bu arada o bizim evdeki birkaç odada bu şekilde engin prizler var. Dün ben bu prizi bu şekilde kapattım. Çünkü oğlum parmağını sokuyordu, Allah korusun. Son dakika gördüm. Ne olur ne olmamak var. Onun için bu şekilde kapattım. Dediğim gibi bu çarşaflar, şey, yastıklar değişecek. Duvara çarpmasın diye koydum. Ee, bu önceki ev sahibinden kalan bir şey. Bu da sökülecek ev boya yaptırdığımız zaman. Burada oyuncak kutusu var. Oğlumun ilk e, beşiği diyeyim, yatağı. Bu şekilde. Böyle bir perdem var. Bu benim diğer evimde mutfakta kullandığım perdeydi. Çok severek de kullanıyorum. Burada da değerlendirdim. Burada oğlumun kirli sepeti var arkadaşlar. Ee, yan tarafa ütü masamı koydum. Burada küveti var. Ee, o gün araba muayeneye gitti. Sanırım onun için çıkartmıştı eşim. Tekrardan takılacak. Geçici süre oraya koydum. Oğlumun dolabının içini göstereyim size. Burada bu şekilde bir astronot e, takımı var. Bu kışlık, inşallah kışın kullanmayı düşünüyoruz. Burada yedek yastığımız var. Bu tablo arkadaşlar. Bunu da oturma odası için kullanacaktım ama şu an kararsızım. Ee, burada e, annemin aldığı büyük kıyafetler var oğlum için. Alt kısmında da küçülenleri saklıyorum inşallah ileride başka bir çocuğum olursa diye. Şimdilik bu şekilde. Çekmecenin içerisinde yedek takımlar, önlükler ve ayrıyeten küçük ince işte müslin örtüsüymüş, ince battaniyesiymiş falan o tarz şeyler kullanıyorum. Ee, bir alt çekmecede de bu şekilde ıvır zıvırları var. Ee, külotlu çoraptı, işte çarşaftı, o tarz şeyleri var arkadaşlar. Bu iki kapağı açtığımız zaman burada oğlumun uzun kollu kıyafetleri var. İşte pantolları e, bulunmakta. Burada hiç daha kullanamadığımız ayakkabıları var. Burada çorapları, işte önlükleri falan filan o tarz şeyleri var. Ee, burada günlük e, giydirdiğim kıyafetleri, işte şortları falan filan. Ee, burada yedek bezlerimiz var. Biz Minies kullanıyoruz. Migros'un kendi ürünü. Bu da fırsat paketimiz sanırım. Eşim kaç aldı bilmiyorum ama içinde yüzer tane var. İki paket aldık. Bu dört numara kullanıyoruz şu an için. beş numara da yedek almıştık. Çok önceden. <laughs> Neden aldıysak artık. Burada bakım örtümüz var. Burada e, kangurum var. Kangurumdan da çok memnunum bu arada. Burada yedek toplarımız var. Islak mendillerimiz var. Burada da arabalarımız var. Evet arkadaşlar, şu anda odadan çıktım çünkü oğlum uyanmak üzereydi ve uyanmasını istemiyorum. Çok fazla huysuzluk yapacak çünkü. Ee, benim ev turum bu şekilde. Dediğim gibi hala çok fazla eksiklerimiz bulunmakta. Ee, ama zamanla birlikte yapacağımızı düşünüyorum. İnşallah beğenmişsinizdir. Ee, o zaman beş yıl öncesinde aldığımız eşyalar bu şekilde. İlerleyen zamanlarda L takımı değiştirmeyi düşünüyorum. Çünkü odamı olduğundan bir tık daha darlaştırıyor. Arkasında iki taraflı e, bayağı bir boşluk bıraktı ve kapımın önü kapanıyor. E, bir de şöyle bir şikayetim var. Bilmiyorum e, nasıl halledeceğiz ama size göstereyim.
Kapılar
Ters takılmış ve ben bu kapının şu kenarındaki e, Yazıları çıkartamıyorum arkadaşlar. Açıldığı zaman iç kısmında kalıyor ve çok kötü bir görüntü elde ediyor. Misafir odamın da camı ters takılmış aynı bu şekilde. Orada böyle ince bir önünde, o da tamamen böyle boydan ve içe çekiliyor. Dış taraftan hiçbir şekilde camı silemiyorsunuz. Ona bir çözüm bulmak zorundayız. Yani aşağı komşularınki de o şekildeymiş. Takan artık nasıl taktıysa ya da artık müteahhitin yaptığı bir şey bilmiyorum. Benden önceki bayan nasıl temizliyordu, nasıl e, yapıyordu onu da bilmiyorum. Ama işte dediğim gibi böyle sıkıntılarımız var. Ufak tefek şeyler. E, eniştesi eşimin camcı. Eğer ondan çıkarttırıp taktırtabilirsem, yani öyle bir düşüncem var. Temizleyip tekrar taktırtabilirsem çok memnun olacağım. İşte bakalım bakalım. Bu şekilde arkadaşlar. <laughs> E, mutfağımın içine, içerisini çok fazla göstermedim. Ona ayrı tabii mutfak turu yapmayı düşünüyorum. E, bu takılan avizeymiş, işte ufak tefek şeylermiş. Onları da e, inşallah ilerleyen zamanlarda birlikte e, çekeceğim ve beraber yapacağız. E, balkonumu da düzene soktuktan sonra e, diğer yaza muhtemelen cam balkon yaptırmış oluruz. Böyle bir düşüncemiz var ve ben oraya balkon seti almayı düşünüyorum. Masa sandalye değil de böyle oturma grubu tarzı setler oluyor. O şekilde e, değerlendirmeyi düşünüyorum. Şu an için önceliğimiz ilk sıra cam balkon, ikinci sıra mobilya, üçüncü sıra e, işte dediğim gibi ufak tefek tadilatlar. İnşallah istediğimiz gibi olur. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İnşallah diğer videolarımda e, birlikte e, zevk alaraktan ben çekerim, siz de izlersiniz. E, videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Videolarımı sonuna kadar izleyin. <laughs> Bana destek olmak istiyorsanız eğer. Ee, sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.